Şimdi Düzce'de bir kere çok sevdiğimiz arkadaşlarımız var, dostlarımız var. Bu bizim e, zaman zaman Düzce'ye sadece doğası için geldiğimiz, işte yaylalarına geldiğimiz zaman da oluyor. Bu bölgeyi çok seviyorum. Her geldiğimde değişik bir şey öğreniyorum, değişik yerlerini öğreniyorum. Zaman zaman kamp yapmaya da geldik. Geçen sene işte bir sevgili arkadaşım Faysal Sakuş'la birlikte dağda, yaylada kamp yaptık, Prendi Yaylası'nda. Oraya da bayıldık. Bu seferki gelme sebebimiz e, buradaki doğal güzellikleri biraz işte bildiğimiz için e, bir klip çekmek için geldik. Şarkılarımızdan bir tanesini klip çekmek için geldik. yirmi dört saattir klip için güzel yerlere götürdü Faysal sevgili kardeşimiz. Bizi götürdü, gezdirdi. Hem orman içi yollarda, hem işte şelalenin olduğu yerde burada, hem işte e, su kenarlarında e, görüntüler çektik. Ve çok da keyif aldık. Yorulduk ama çok e, dinlendiriciydi aynı zamanda. Yani ruhen dinlendik, bedenen yorulduk aslına bakarsanız. Bugün de buradayız. Ee, arkadaşlarımız bizi burada ağırladı. Çok teşekkür ediyoruz. Burası da enfes bir tesis olmuş. Dün de, dün gece de burada kaldık. İlk defa geliyorum. Sonra ailemle de birlikte gelmeyi düşünüyorum. Aydınpınar Şelalesi Tabiat Parkı'nda. Bu tesisleri de çok beğendim. Ee, burada da arkadaşlarımız bizi son derece iyi ağırladılar. Gayet keyifliyiz. Bilmiyorum ama Düzce'yi ben gerçekten gittikçe daha da sevmeye başladım. Birçok kültür de iç içe. Bu da önemli. En güzel tarafı şu, yani buranın şehirle doğa e, iç içe. Yani çok kısa mesafede çok sıcaksa kendinizi çok serin bir yerde bulabiliyorsunuz. Yaylalara da yakın. Onun için biz çok beğeniyoruz yani. Gerçekten şelalesiyle, suyuyla, iklimiyle çok özel bir yer.
Biraz daha hızlı abi. Tamam. Kestik. Kestik abi, tamam. Tamam.
Bir şey kalırsa belki